I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
Lan bırak! Tam 3 tane açılış kartı. Basıyoruz. Ne gelecek? 3 taneden bir tanesi geldi. Ryan Christie. Bakayım bir dakika, bu nasıl biriymiş? Tümünü gör diyelim. Nereden çıktı oğlum bu? En sondan mı çıktı? Oha, ta nereden çıkmış ya? O kadar da iyi değilmiş yani. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Arkadaşlar selamlar, kanala hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videolara like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi pazar sabahına güzel 3 tane sözleşmeyle videoya başladık arkadaşlar. Bir tane sadece 5 yıldızlı bir arkadaş geldi. Şimdi onun da gücü çok aktif değil, ona bakacağım. Sabah sabah iyi temizlik yapmaya başladık niyeyse. Başka göndereceğimiz kim var? Arkadaşlar 5. klasmana geçmiştik. 5. klasman maçımıza başlayacağız hemen şimdi. Çünkü 1. klasmana bir türlü gidemedim. Ve hızlı bir şekilde eşleşiyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi kim gelecek? Hangi dişi rakip gelecek pazar sabahı? Gümbür gümbür. Borussia Dortmund Umut 14. Vay. Bir Türk'le eşleşiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir taktik deniyorum şimdi. Talisca'yı al oraya. Rakibe bakalım. 109 mu? Luis Figo, Denis Lev. Arkadaşlar adamın en kötüsü 101. En kötüsü o da yani. Adam şimdi beni gördü, dedi ki kebap geldi dedi. Kebap geldi.
Evet, etkileyici bir sahne.
Abi. Ve maç başlıyor gerçekten.
Atmosferdeki beklenti, karşılaşmanın heyecanı.
Koreografiye bakar mısın arkadaşlar?
Buralarda futbolun ne kadar önemli olduğunu gösteren tipik bir maç.
Şu bir çıksın stadı göstersin abi ya. Adam ne varsa almış yani. Ne varsa şu anda sahada sermaye yatıyor arkadaşlar yani.
Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor.
Baksana abi.
Atmosfer güzel. Ve başladık.
Gerçekten.
Iker Casillas, tarihin en iyileri arasında gösterilen ve hatta Aziz Iker lakabıyla kimileri tarafından kutsal görülen bir oyuncu.
Bak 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 sen abisi, bak bak nasıl hızlı geliyor bak.
Evet, neden öyle dediklerini anlamak zor değil.
Koşabilirse tabii.
Fiziksel açıdan en güçlü kaleci değil belki ama bu konudaki açığını, çevikliği, inanılmaz odaklanma kapasitesi ve büyük anlarda öne çıkabilme yeteneğiyle telafi ediyor.
Oğlum sen 92 Talisca'sın, kendine gel.
Pek konuşkan bir karakter olmamasına rağmen oyuna hükmedebilme yeteneğini de unutmamak.
Ha? Şşş.
Aman kötü yakalandılar.
Harbi kötü yakalandılar yani.
Maç işte şu.
Woohoo! Oğlum bıraksana bir gol sevincindeki sağ koreografisini izleyelim ya.
Ceza sahaya nasıl yetenekli olduğunu anlayınca. Beckham topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Adam çok hızlı koşuyor. Du.
Ve top tekrar kaleciye döndü.
Donnarumma hemen açıyor oyunu.
İyi oynadı.
Foden.
Tehlikeyi önlemeyi başardı. Güzel yakaladı.
Yetişebilirse tabii.
İleriye doğru
Cü 0.
ilginç bir top geldi. Çok güzel okudu.
Araya girdi.
Bak.
Güzel hamle.
Abi adamın ayağına tak.
Diyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ya şuna bak, adamın ayağına takılıyor, adam topu alıyor ya, böyle bir şey mi var ya?
Hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı.
Bak.
Mücadelenin farklı bir hakem düdüğünü çaldı. Acaba ne karar verecek? Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. Ve hakemin kararı net. İkinci sarıdan kırmızı kart. Oyunculardan itirazlar var ama hakem...
Place.
Donnarumma penaltıyı kurtaramazsa takımının başı belada. Gianluigi Donnarumma süper kurtarıyor. Bir durum. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Etrafında kimse yok. Geçmeyi başardı. Geri ortaya yol. Güzel vurdu. Attıkça atıyor. Yamal pası yakalamak istiyor. Kurtulmayı başardı. Şimdi Alexander Arnold. Orta yapmayı seçiyor. Bitirebilecek mi?
Gol geldi. <laughs> Abi konuşamadım bile, çok sinirliyim şu anda.
Süper.
Kırmızı kart yedim ya.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet Gökhan, savunmanın bu bonkörlüğünün karşılıksız kalmayacağını hepimiz biliyorduk.
Çok alakasız bir şekilde kırmızı kart yedim yani.
Madrid mücadele tutunmak için çabalıyor. Hala bir şeyler olabilir.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Fark 3 oldu. Lamine Yamal topu geri alıyor. Lamine Yamal.
Karşılıklı gelen goller. 10 kişiyim şu anda. Yani vallahi sinirden patlıyorum kırmızı yediğim için yani.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? İlerlemenin yolunu buldu. İçeri yolluyor.
Olmadı.
Madrid ilk yarının tamamlanmasını beklemeden erken bir değişiklik yapıyor.
Şu orta saha var ya, orta sahanın çok işi var abi ya. Çok.
Ve müdahale geliyor. Beckham. Kevin De Bruyne'de top.
Kevin De Bruyne. Abi nereye atıyorsun? Mal mısın ya?
Hemen müdahale etti.
Gerçekten mal mısın yani? O dereceyim yani şu anda.
Figo.
Pönti'yi
Baba baba.
Beckham, Lamine Yamal. Madrid paslarla ilerlemeyi deniyor.
Astarla gidiyor Lamine Yamal. Ah be. İlk yarı bitti.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Benim bu adama yakalanmamam. Lan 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 lan.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
Of be. Çok güzel geliyorlar abi. Çok hızlılar ya.
Taç atışı
109 110 var adamda ya.
Eden Hazard. Top Kylian Mbappe'de. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Aradan bir pas.
Lan bırak.
Taç atışı gelecek. Love şimdiden iki gol adını yazdırdı. Love topa sahip.
Ah be.
Bellingham.
Abi her tarafı boş. Her tarafı. Neyse Allah'tan adam yakalayamadı şu anda. 4-2 abi ya. Şaka gibi yani.
Beckham.
Baksana adam elini ayağını sallıyor. Top adamda kalıyor.
Rivaldo topla buluştu.
Şaka gibi.
Low'da top. Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale.
Korner. Maçta çok konuşulmuyor. Gerçekten çok böyle yıpratıcı bir maç yani.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Kaleci Donnarumma, ileride adamım var mı? Yok abi.
Madrid için kontratak fırsatı.
Açılmaları lazım. Biraz beklemem lazım.
Müdahale hiç gecikmedi. İstediğini yapamadı.
Lan yere yatma oğlum işte. Kalk ya. Kalk ya. Kalk. Oha.
Düdük çaldı.
Ver abi kartı.
Faul. Tereddüt etmedi.
Çok güzel be.
Kırmızı kart.
Kırmızı kart yedi.
Ciddiyeti konusunda ki zamanlama.
Abi be yapma be.
Mükemmel bir müdahale. Nefis bir müdahale. Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Hadi Mbappe'sin sen.
Güzel gördü.
Alırsın. Alamadı. Mbappe benim gizli silahım arkadaşlar. Ya bana bak, kaleciyi bir sağa sola çekip buna yakışmayan hareketler.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Bellingham ön sezilerini devreye sokuyor.
Nasıl ya? Yani orada nasıl faul olmuyor abi?
Fırsata dönüşebilir. İlerleyecek bir yol buldu. Sergio
Abi çok alakasız ya. Adam orada bak, adamın ayağına kayıyor, faul bile vermiyor. Kart gelir mi? Çok güzel. Bak unutmamış. Unutmamış. Bak sinirimi yatıştırdı şu anda yani.
oyunu durdurup Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Kanada doğru yolluyor.
Abi be yapma be.
Savunma beklenmedik yerden geldi.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iç tanımı epey genişledi.
Lan abicim yapma şunu be. Vallahi yapma yani.
Ve müdahale geldi.
Baba baba. Geliyor gidiyor adamda kalıyor top. Ben anlamıyorum ya.
Madrid değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Of.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Evet, depar atan oyuncunun hayal örüşüyor.
At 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 at. Önüne düşün, önüne düşün, önüne düşün.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o basketse.
Bak Allah için ya, önünde boş adam var. Nereye atıyor ya?
Enfes bir hareket. Beckham müdahale üzerine ders verdi.
Abi hemen müdahale geliyor.
Bir anda durdurdu.
Alexander Arnold.
Kylian Mbappe aldı topu.
Abi kaçar mı o iki tane canavar var orada. Onların arasından.
Kaleciye geri oynadı.
Abi kalecisine dönmek nedir ya?
Peşinde davetsiz bir misafir var. İstediğini bulamadı.
Davetsiz bir misafir Mbappe.
Rakibi yoklamayı başardı. Tehlikeyi önledi. David Villa. Etkileyici bir müdahale.
Abi şu.
Çok güzel pozisyon aldı.
Al işte.
Bir bir geçti.
Çok güzelsin Sergio ya.
Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Evet, şartları
Skriniar faulün hedefi oluyor. Suçunu biliyor.
Bir kart daha. Abi görüyorsun bak yani bak.
gereksiz bir fauldü gerçekten.
Abi bak bu kadar güçlü bir adam sürekli kart için oynuyor. Abi niye? Mesela sen gol atarken ben hiçbir zaman ayaklarına kayıp şey yapmadım yani. Gol yememek için şu anda maçı kaybedeceğim bir korku sardı adamı.
Rivaldo. Oyun süresinin son 5 dakikası.
Öyle bir şeyde
Vites yükseltiyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi.
ama
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
olmuyor bu şekilde yani arkadaşlar.
Gereksiz risklere girmeyi planlamıyorlar.
Al işte yaptığı hareketleri kes.
Maç bitmek üzere.
Dakika öldürüyor abi.
Cafu.
Ananın avradı senin.
Jude Bellingham. Petit. Kylian Mbappe aldı topu. Bellingham pasını verdi. Ve aradan yol işte şans.
Bu seferki de şahaneydi.
Ve bitirdi.
Yorum
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi maçı
Sağlıcakla kalın.
Herkese teşekkürler.
terk ettim. Şöyle yapalım. Bak abi. Böyle bir kadro.
Bak 105, 103, 109, 104, 101, 103, 101, 107, 103, 102. Kalecisi bile 105 kadro. Yani normalde oynuyoruz. Okey. Ben 10 kişi kaldım. Normal faulde sarı kart. İkinci de alakasız bir penaltı verdi. Yani oyun sonuç olarak veriyor. Tamam. Verdiği halde aynı adam ikinci sarıdan kırmızı yedi benim. Ona da okey. Sıkıntı yok. Yani kasti bir şey yapmadım bununla alakalı. Şimdi bu adam mesela 5-2 öndeyken ya da 4-2 öndeyken. Bu arada ben golleri zaten 10 kişiyken attım. Sürekli mesela ben atağa çıktığımda sen bana faul mü yapacaksın? Sürekli benim atağımı bu şekilde mi durduracaksın? Yani bu kadroyla bu rezillik olur anca yani arkadaşlar. Gerçekten bu rezillik olur. Para vermişsin abi ya. Belli yani, anladın mı? Oynayamıyorsan oynama kardeşim. Bu kadar basit. İnsanın midesini bulandırıyorlar. Bak ben o kadroyla sana kafa tutuyorum. O kadroyla seninle mücadele veriyorum. Keyif alıyorum. Ben atağa çıkarken sen sürekli faul yapmalar, sürekli atağa kesmeler, sürekli oyundan soğutmalar. Abi bu şekilde oynayacaksanız valla ben oyuncuyum falan demeyin yani. Net. Videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup videolara like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.